Merhaba arkadaşlar, bu bölümde birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerden hazırladığımız tekrar testinin çözümlerini yapacağız. Birinci soruya bakıyoruz. Sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise A çarpı B çarpımı kaçtır? Buradaki her bir denklem koordinat düzleminde bir doğru oluşturmakta. Eğer çözüm kümesi sonsuz elemanlıysa bu iki doğru çakışık doğrudur. Dolayısıyla burada A eksi dört bölü üç yani x'lerin katsayılarının oranı eşittir diyoruz. Y'lerin katsayının oranı yani altı bölü B artı iki dedik. O da eşittir sabitlerin oranına. Yani dört bölü altı. dört ile altıyı sadeleştirdik. ikiye üç oldu. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. iki ile B artı ikiyi çarptık. iki çarpı B artı iki eşittir. altı kere üç on sekiz. Her iki tarafı ikiye bölersek B artı iki eşittir dokuz oldu. B eşittir yedi. Şimdi de A'yı bulmak için şu ikisi arasında içler dışlar çarpımı yapalım. üç çarpı A eksi dört eşittir iki çarpı üç ne yaptı? altı. Her iki tarafı üçe bölersek A eksi dört eşittir iki oldu. A eşittir altı yaptı. A çarpı B kaçtır diye sormuş. A çarpı B kırk iki oldu. Geçiyoruz ikinci soruya. Sisteminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre M kaçtır? Burada yine iki tane doğru var. Sistemin çözüm kümesi boş küme ise çakışık olmayan iki tane paralel doğru vardır. Çakışık olmayan iki tane paralel doğru varsa bu durumda x'lerin katsayılarının oranı y'lerin katsayılarının oranına eşit olacak. Ancak sabitlerin oranından kesinlikle farklı olmak zorunda. Dolayısıyla m eksi iki bölü üç eşittir diyoruz. dört bölü m artı iki o da eşit değildir altı bölü dokuz. Bunu da sade hale getirelim. ikiye üç. Şurada içler dışlar çarpımı yaparsak m eksi iki çarpı m artı iki eşittir on iki dedim. iki kare farkı var. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde yazıyorum. M kare eksi ikinin karesi de dört oldu. Eşittir on iki dedik. Buradan m kare eşittir. Eksi dördü sağ tarafa aldık. Artı dört, on iki, dört daha on altı. Yani m eşittir dört olabilir ya da m eşittir eksi dört. Peki hangisi? M yerine dört yazarsak, bakın burada dört yazdığımızda dört bölü altı sadeleştirirsek iki bölü üç eşit oluyor. Dolayısıyla m yerine dört yazamayız. M ne olmak zorunda? Eksi dört olmak zorunda. Yani cevap D seçeneği. Geçiyoruz üçüncü soruya.
Elmalar eşit ağırlıkta ve armutlar da eşit ağırlıktadır. Dijital teraziye iki elma üç armut konulduğunda dokuz yüz gram gelmektedir. dört elma bir armut konulduğunda ise sekiz yüz gram gelmektedir. Verilenlere göre armut kaç gramdır diye sormuş. Armutların ağırlığına x gram, elmaların ağırlığına y gram diyelim. X, Y dedik. Birinci terazide üç tane armut, iki tane elma var. üç x artı iki y eşittir dokuz yüz gram dedik. İkincisine geldiğimizde bir tane armut var. dört tane elma var. Eşittir sekiz yüz. Şimdi x'i bulmak istiyoruz. Bunun için de yok etme metodundan faydalanacağız. Y'yi yok edeceğiz. Bunun için de birinci denklemi eksi iki ile çarpıyoruz ve bunları alt alta toplayacağız. Eksi altı x eksi dört y eşittir eksi bin sekiz yüz. İkincisini aynen yazıyorum. X artı dört y eşittir sekiz yüz oldu. Bunları alt alta toplarsak eksi dört y artı dört y gitti. Eksi beş x eşittir eksi bin oldu. Buradan da her iki tarafı eksi beşe bölersek x eşittir iki yüz yapar. Demek ki cevap D seçeneği. Geçiyoruz dördüncü soruya. Yukarıda verilen denklem sistemine göre z kaçtır demiş. Şimdi şu ilk iki denklemden arkadaşlar y'yi bulabilir miyiz? Burada da yerine koyma metodunu görelim. Onu hatırlayalım arkadaşlar. Birinci denklemde x'i yalnız bırakırsak x eşittir üç y artı on üç oldu. İkinci denklemde x gördüğümüz yere üç y artı on üç yazarsak üç y artı on üç artı iki y artı on iki eşittir elli beş dedik. Buradan beş y artı yirmi beş eşittir elli beş oldu. yirmi beş sağ tarafa aldık. beş y eşittir elli beş eksi yirmi beş yani otuz oldu. Y eşittir. Her iki tarafı beşe bölersek altı. Üçüncü denklemde y gördüğümüz yere altı yazarsak z eksi iki çarpı altı artı on bir eşittir sıfır. Buradan z eksi on iki artı on bir eşittir sıfır oldu. Z eksi bir eşittir sıfır ise z eşittir bir olur. Yani cevap C seçeneği. Geçiyoruz beşinci soruya. Verilen doğrular bir eksi bir noktasında kesiştiğine göre A çarpı B kaçtır? İki tane doğrunun kesiştiği nokta nedir? Bunların çözüm kümesidir. bire eksi bir. Yani x gördüğümüz yere bir, y gördüğümüz yere eksi bir yazdığımızda denklemler sağlanacak. Birincisinde bunları yazarsak x gördüğüm yere bir yazıyorum. A çarpı bir artı iki b artı dört çarpı eksi bir eşittir altı dedim. Bunu düzenlersek A eksi içeriye dağıtırsak eksi iki b eksi dört eşittir altı dedik. Eksi dördü sağ tarafa alıyoruz. Bu durumda a eksi iki b eşittir altı artı dört yani on oldu. Birincisi tamam.
Geldik ikincisine. İkincisinde x gördüğümüz yere bir yazarsak a artı bir çarpı bir eksi b eksi iki çarpı eksi bir eşittir üç. Şöyle eksi bir ile eksiyi çarparsak artı yaptı. Dolayısıyla a artı bir artı b eksi iki eşittir üç dersek buradan a artı b eşittir bir ile eksi ikiyi topladık, eksi bir. Eşitliğin sağ tarafını aldık. Artı bir oldu. üç artı bir dört. A eksi iki b eşittir on. A artı b eşittir dört. Üsttekini eksiyle çarpıp bunları alt alta toplarsak üç b eşittir eksi altı yaptı. Buradan b eşittir eksi iki oldu. Birinci veya ikinci denklemde b yerine eksi iki yazarsak mesela ikincisine yazalım. A eksi iki eşittir dört dediğimizde buradan a eşittir altı oldu. altı ile eksi ikiyi çarparsak eksi on iki yapar. Yani cevap B seçeneği. Geçiyoruz altıncı soruya. Tek denklem verilmiş ve her x virgül y ikilisi için sağlandığına göre diyor a artı b artı c kaçtır? Şimdi tek denklem verildiğinde her x virgül y elemanı için sağlanıyor diyorsa arkadaşlar bu durumda bizim x'in katsayısını da y'nin katsayısını da sabiti de sıfır eşitlememiz lazım. Yani sıfır çarpı x artı sıfır çarpı y artı sıfır eşittir sıfır şeklinde bir denklem elde etmemiz lazım. Bu durumda iki a eksi dokuz eşittir sıfır dersek a eşittir dokuz bölü iki yaptı. dört b eksi altı eşittir sıfır dersek dört b eşittir altı, b eşittir altı bölü dört, sadeleştirirsek üç bölü iki oldu. Eksi c artı beş eşittir sıfır dersek c eşittir beş oldu. Bunları toplarsak dokuz bölü iki artı üç bölü iki artı beş eşittir diyoruz. dokuz ile üçü topladım on iki, on iki bölü iki altı yapar. altı artı beş eşittir on bir oldu. Yani cevap E seçeneği. Geçiyoruz yedinci soruya. Denklem sisteminin çözüm kümesi tek elemanlı olduğuna göre m kaçtır? Önce birinci ve ikinci denklemden x ve y'yi bulalım. Daha sonra bulduğumuz değerleri burada yerine yazarak m'i bulacağız. Y'yi yok etmek için ikinci denklemi iki ile çarpabiliriz. iki ile çarptığımızda x eksi birinci denklem aynen yazalım. X eksi ikiye eşittir dokuz. İkinci denklem dört x artı iki y eşittir altı oldu. Bunları alt alta toplarsak şunlar gidiyor. beş x eşittir on beş. Her iki tarafı beşe bölersek x eşittir üç yaptı. Birinci veya ikinci denklemde x gördüğümüz yere üç yazarak y'yi bulacağız. Birinci denklemde x yerine üç yazarsak üç eksi iki y eşittir dokuz oldu. Buradan eksi iki y'yi sağ tarafa, dokuzu sol tarafa alalım. üç eksi dokuz eksi altı eşittir iki y. Y eşittir eksi üç oldu. Üçüncü denklemde x gördüğümüz yere üç yazalım. M eksi bir çarpı üç Eksi y yerine de eksi üç yazıyoruz. Eksi on iki eşittir sıfır dedik. M eksi bir çarpı üç eşittir. Eksi eksi artı olur. Artı üç eksi on iki ne yaptı? Eksi dokuz yaptı. Sağ taraf alırsak artı dokuz. Eşitliğin her iki tarafını üçe bölüyoruz. M eksi bir eşittir üç oldu. Buradan m eşittir dört olur. Yani cevap B seçeneği. Geçiyoruz sekizinci soruya. A ve B değişkenler için iki tane denklem tanımlanmış. B'nin değeri kaçtır diye soruyor. Birinci denkleme baktığımızda üç A artı iki B eşittir altı A B oldu. İkinci denkleme baktığımızda beş A eksi dört B eşittir on A B oldu. Şimdi birincisini iki ile çarpıp bunları alt alta toplarsak altı A artı dört B eşittir on iki A B oldu. İkincisini aynen yazıyoruz. beş A eksi dört B eşittir on A B. Bunları alt alta toplarsak şöyle B'ler gitti, B'li ifadeler. on bir A eşittir yirmi iki A B oldu. Her iki tarafı A'ya böldüğümüzde A'lar gidecek. Dolayısıyla B eşittir on bir bölü yirmi iki yani bir bölü iki oldu. B eşittir bir bölü iki. Cevap C seçeneği. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. X ve Y birer tam sayı olmak üzere altında bir denklem verilmiş ve X artı Y toplamı kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Denkleme baktığımızda bir bölü bir bölü şeklinde birer tam sayı dediğine göre x eksi y eksi bir yerine iki, x artı iki y eksi yedi yerine de iki yazdığımızda bir bölü iki artı bir bölü iki eşittir bir yapacak. Dolayısıyla x eksi y eksi bir eşittir iki diyorum. X artı iki y eksi yedi eşittir iki dedim. Buradan x eksi y eşittir üç ve x artı iki y eşittir dokuz oldu. X ve y'nin toplamını istiyor bizden. Şöyle birincisini iki ile çarpıp bunları alt alta toplarsak iki x artı x üç x yaptı. Eksi iki y artı iki y sıfır oldu. Eşittir diyoruz. iki kere üç altı. dokuz ne yaptı? on beş yaptı. Bu durumda x eşittir. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde beş oldu. Birinci denklemde x gördüğümüz yere beş yazarsak beş eksi y eşittir üç ise y eşittir iki olacak. Bize x artı y'yi sormuş. beş artı iki yedi olur. Yani cevap A seçeneği. Geçiyoruz onuncu soruya. Tam kare ifade ile mutlak değerli ifadenin toplamı sıfıra eşitmiş. Buna göre m kaçtır diye soruyor. Tam kare ifadenin sonucu kesinlikle negatif olamaz. Dolayısıyla birincisi için büyük ve eşittir sıfır dedim. Aynısı ikinci için de geçerli. Mutlak değerin sonucu kesinlikle negatif olamaz. Dolayısıyla büyük ve eşittir sıfır dedik.
Peki iki tane sıfırdan büyük veya eşit sayıyı topladığınızda sonuç sıfır oluyorsa bu durumda bu ikisinin de sıfıra eşit olması gerekir. Dolayısıyla üç bölü m artı iki bölü n eksi üç eşittir sıfır diyeceğiz. dört bölü m artı üç bölü n eksi iki eşittir sıfır dedik. Birincisini düzenlersek üç bölü m artı iki bölü n eşittir üç dedik. İkincisi dört bölü m artı üç bölü n eşittir iki oldu. M'i bulmak istiyoruz. Bu durumda n'li ifadeleri yok etmemiz lazım. Bunun için de bu iki ifadenin birbirinin toplamaya göre tersi olmasını istiyoruz. iki ve üçün ekokları, en küçük ortak katları nedir? altıdır. Bunları altıda eşitleyebiliriz. Yukarıdakini üç ile aşağıdakini eksi iki ile genişletirsek yukarısı dokuz bölü m artı altı bölü n eşittir dokuz oldu. Alttaki de eksi sekiz bölü m eksi altı bölü n eşittir eksi dört oldu. Bunları toplarsak şunlar gidecek. dokuz bölü m'den sekiz bölü m'i çıkarırsak bir bölü m oldu. Eşittir beş dedik. Buradan beş m eşittir bir, m eşittir bir bölü beş olur. Yani cevap E seçeneği. Geçiyoruz on birinci soruya. X ve Y'ye bağlı iki tane denklem verilmiş. X bölü Y oranı kaçtır diye soruyor. Burada X ve Y'yi bulmaya kalktığımızda çok büyük sayılarla uğraşacağız ve işlemler uzun sürecek. Bunun yerine şunu yapacağız arkadaşlar. Sabitleri yok etmeye çalışacağız. Birinci denklemi üç ile genişleteceğiz. İkinci denklemi de eksi iki ile genişletip bunları alt alta toplayacağız. otuz dokuz x artı elli bir y eşittir altı oldu. İkincisini eksi iki ile çarparsak eksi otuz sekiz x eksi kırk altı y eşittir eksi altı oldu. Bunları alt alta toplarsak x artı beş y eşittir sıfır. X eşittir eksi beş y. Her iki tarafı y'ye bölersek x bölü y eşittir eksi beş oldu. Yani cevap E seçeneği. Geçiyoruz on ikinci soruya. X ve y'ye bağlı iki tane denklem verilmiş. X bölü y'nin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi birinci denklemi düzenlersek burada payda eşitleyebiliriz veya x çarpı y eksi bir bölü y eşittir üç diye yazabiliriz. İkincisinde de yine aynı şekilde payda eşitleyebiliriz veya bir eksi x çarpı y bölü x eşittir bir bölü iki dedik.
Bunları oranlarsak, yani sol taraftakileri oranladığımızda x çarpı y eksi bir bölü y bölü bir eksi x çarpı y bölü x eşittir diyoruz. üç bölü bir bölü bir bölü iki. Birincisini aynen alıyoruz. X çarpı y eksi bir bölü y çarpı ikincisini ters çevirip çarpıyoruz. X bölü bir eksi x çarpı y eşittir dedik. üç bölü bir çarpı iki bölü bir diye yazdık. Sadeleştirebiliriz. X çarpı y eksi biri bir eksi x y'ye bölersek eksi bir oldu. Eksi x bölü y eşittir altı. Her iki tarafı eksiyle çarparsak x bölü y eşittir eksi altı olur. İşaretledik. Geçiyoruz on üçüncü soruya. X, Y ve Z pozitif tam sayılar. İki tane denklem verilmiş. X çarpı Z çarpımının en büyük değeri kaçtır diyor. Bunları alt alta toplayarak y'den kurtulabiliriz. iki x'e x'i topladık. üç x oldu. üç y ile eksi üç y'yi topladık sıfır. Z ile iki z'yi topladık artı üç z. Eşittir yirmi dokuz artı yirmi iki elli bir oldu. üç parantezinde x artı z eşittir elli bir ise her iki tarafı üçe böldüğümüzde x artı z eşittir on yedi yaptı. Toplamları verilen iki tane değerin çarpımının en büyük değer alması için aralarındaki farkı en az alacağız. Bu durumda x yerine dokuz, z yerine sekiz alabiliriz. dokuz çarpı sekiz eşittir yetmiş iki oldu. Yani cevap C seçeneği. Geçiyoruz on dördüncü soruya. Yanda verilen iki kareden dıştaki karenin bir kenarı içteki karenin bir kenarından iki birim daha uzundur. Yani iki a eksi üç b eşittir iki dedik. İki karenin arasında kalan bölgenin alanı. Dıştaki karenin alanı iki a'nın karesi oldu. Eksi diyoruz. İçteki karenin alanı üç b'nin karesi. Bu bize arada kalan bölgenin alanını verecek. Bu da on iki oldu. İki kare farkından iki a eksi üç b çarpı iki a artı üç b eşittir on iki dedik. iki a eksi üç b'yi biliyoruz. ikiymiş. Bu durumda iki a artı üç b de altı olmak zorunda. Hemen yazıyoruz. iki a artı üç b eşittir altı dedik. Bize ne lazım? Dıştaki karenin çevresi. Bir kenarı iki a olduğuna göre bize sekiz a'yı soruyor. Bunları alt alta toplayıp b'leri yok edeceğiz.
dört a eşittir sekiz ise sekiz a da arkadaşlar on altı olur. Geçiyoruz on beşinci soruya. Yanda verilen koordinat düzleminde boyalı üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir? Önce doğruların x eksenini kestiği noktaları buluyoruz. Birinci doğrunun x eksenini kestiği noktayı bulalım. Bunun için y gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. sıfır eksi x eksi üç eşittir sıfır dersek x eşittir eksi üç. Yani şurası eksi üç oldu. Aynısını ikinci doğruda yapalım. Y eşittir sıfır için sıfır artı iki x eksi altı eşittir sıfır dersek iki x eşittir altı, x eşittir üç oldu. Bu da üç. Demek ki taban altı birim. İki doğrunun kesiştiği nokta. Şurası. Bunun ikinci bileşeni bize yüksekliği verecek. Yani doğru denklemlerini yazarsak y eksi x eşittir üç. İkincisi de y artı iki x eşittir altı. Burada y'yi bulmamız gerekiyor. Bunun için de birinci denklemi iki ile genişletiyoruz. iki y eksi iki x eşittir altı. Y artı iki x eşittir altı. Topluyoruz bunları alt alta. üç y eşittir on iki. Y eşittir dört. Demek ki yükseklik dörde eşit. Alan eşittir. Taban altı birim. Yükseklik dört birim. altı çarpı dört bölü iki eşittir on iki diyoruz. Geçiyoruz on altıncı soruya. X, Y ve Z'ye bağlı üç tane denklem verilmiş. bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z toplamı kaçtır diyor. Şimdi bunların çarpmaya göre terslerini alırsak, yani pay ve paydaların yerlerini değiştirirsek. Birincisinde x artı y bölü x çarpı y eşittir diyorum. Bunu parçalarsam x bölü x çarpı y artı y bölü x çarpı y eşittir. bir bölü üçü ters çevirdiğimde üç oldu. Sadeleştiriyorum şu şekilde. Buradan bir bölü y artı bir bölü x eşittir üç oldu. Aynısını ikinci için yapalım. X artı z bölü x çarpı z eşittir. X bölü x çarpı z artı z bölü x çarpı z dedik. Sadeleştirdik. Eşittir. bir bölü dördü ters çevirdik. dört oldu. İse bu durumda bir bölü z artı bir bölü x eşittir dört oldu. Aynısını hızlı bir şekilde üçüncü için yapalım arkadaşlar. Y artı z bölü y çarpı z eşittir. Y bölü y çarpı z artı z bölü y çarpı z sadeleştirdim.
Eşittir beş diyorum. Buradan bir bölü z artı bir bölü y eşittir beş dedik. Bunları alt alta topluyoruz. iki tane bir bölü x, iki tane bir bölü y, iki tane bir bölü z oldu. iki parantezinde bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z eşittir on iki oldu. Her iki tarafı ikiye bölersek bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z eşittir altı olur. Yani cevap D seçeneği. Geçiyoruz on yedinci soruya. X, Y ve Z birer gerçek sayıdır. üç y eksi z eşittir on iki. X çarpı z eşittir sıfır. dört x artı y bölü x eşittir sıfır olduğuna göre x artı y artı z kaçtır? X çarpı z sıfıra eşitse çarpanlardan en az biri sıfır olmak zorunda. X eşittir sıfır olabilir mi? X eşittir sıfır alırsak son denklemde x gördüğümüz yere sıfır yazdığımız ifadenin tanımsız olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla x yerine sıfır yazamıyoruz. Yani z eşittir sıfır olmalı dedik. Birinci denkleme geldiğimizde z gördüğümüz yere sıfır yazarsak üç y eşittir on iki olur. Y eşittir dört oldu. Şimdi son denkleme geliyoruz. Rasyonel bir ifadenin sonucu sıfır eşitse payı sıfır olmak zorunda. Yani dört x artı y eşittir sıfır olacak. dört x artı y yerine de dört yazıyorum. Eşittir sıfır dedim. Buradan dört x eşittir eksi dört. Her iki tarafı dörde bölersem x eşittir eksi bir yaptı. X artı y artı z eşittir. X yerine eksi bir, y yerine dört yazdım, z yerine de sıfır yazıyorum. Topladığımızda üç oldu. İşaretledik. Geçiyoruz bu bölümdeki son soruya. X, Y ve Z'ye bağlı üç tane denklem verilmiş. X kaçtır diye soruyor. X ifadelere baktığımızda x çarpı y ve x çarpı z. Bunları çarparsak x çarpı y çarpı x çarpı z. X'in bulunmadığı ifadeye bölersek bölü y çarpı z eşittir diyoruz. X çarpı y on iki, x çarpı z otuz altı bölü y çarpı z de yirmi yedi oldu. Sadeleştiriyoruz şöyle. X kare eşittir. otuz altıyı dokuza böldüm dört, yirmi yediyi dokuza böldüm üç, üçe böldüm bir, üçe böldüm dört, dördün karesi oldu. Bu durumda x eşittir dört ya da x eşittir eksi dört olacak. Pozitif reel sayılar dediği için cevap dört oldu. Böylece bu bölümdeki son soruyu da çözmüş olduk. Umarım soruların çözümleri anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.